Armless'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf İslam. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Ana ne avradını. Bu videoda ne yapıyoruz aga? Aga?
Orospunun evladı seni.
Ee, bu videoda Armless Crew versus aboneler yapıyoruz. Hop. Oğlum, elemanlar ne oynuyor lan? Ee, şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz normal ranked oynuyoruz. Ee, karşıda da kankitolarımız var. Ee, eğer siz de böyle etkinliklere katılmak isterseniz Discord'umuz açıklamada var. Let's go. Emir senin ben amına koyayım. Şimdi şöyle olacak. E, düz ranked ama hani kendi aramızda oynadığımız için çok takmayacağız. Bak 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 bak. Pezevenk bıçak atıyor ha. <laughs> Isınma bitene kadar mikrofonunuzu açabilirsiniz. Sormak istediğiniz varsa eğer. <laughs> Amına koydum seni. Şimdi taktik şu. Ee, şöyle yapıyoruz. Hepimiz bıçağı alıyoruz. A'nın yolunda saklanıyoruz. Ses yapmayın bak, tamam mı? Ses yapmayın. Hadi go. Gel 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 gel. <laughs> Gel gel gel. Heh. Bekleyin burada. Bekleyin burada. <laughs> Ses yapmıyoruz, bekleyin.
Pikşeksiz. Ha yok pardon. Evet Pikşeksiz. Dört. Heh, hoş geldin. Ses yapmayın. <laughs> Armless Crew. San Bluetooth Enes. Bu kim? Mal Emrecan Space. Eee bu kim oğlum? Heh Furkan Tere. Yiğit. Bekleyin. Bakma bakma, dön dön. Ve son olarak Sunrise Mete. Hazır mısınız? Gelin abi.
Ses yok. Koş. Koş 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 koş. A'da iki var. Oğlum çok pis arkalandım. Hadi oğlum alırsınız. Boksurt adam. Boksurt arkandan, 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 arkandan. Heh oradan. Evet, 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 evet. Boksurt ne yapıyorsun amına kodum? <laughs> Boksurt. <laughs> Oğlum uyardım seni ama ya. Let's go. Oğlum ben ne yaptım? Oğlum satın aldık kanal bakın. Mit bıçak. Mit bıçak. Allahu Akbar. Flash attım. Ba- bakmayın arkanıza. Bakmayın arkanıza. Dümdüz devam.
Bozkurt'un öcünü alacağım lan. Bozkurt öcünü aldım. <laughs> Helal, let's go. Şimdi tekrar A oynuyoruz abi. Pompaları alın abi. Pompalı alamayan pompalı... Ha tamam, aldık pompaları. Heh, iyi iyi. Bir, bir kişi ama da olsun, gelin. A oynuyoruz. Gelin abi. Ben sizi flashladım değil mi? <laughs> Ananı babanı. Ah öldüm lan. Bombayı da düşürdüm. Ben ne yaptım? Serbest. İstediğinizi alın. Round almamız lazım çünkü. B oynayak hadi gelin. Kör oldum. Oğlum nasıl oynuyor çocuk şeyle? Hextech. P doksan'la. Fucking crash your players man. Taşıyorum takımı, oh yeah. Şimdi şöyle yapıyoruz. İstediğinizi alıyorsunuz. Bir şey yapmıyoruz. Ben P K K'lı silah aldım. Yani bunu alan vatan hainidir. Helal, let's go. Çok vurdum. elli üç vurdum. Hadi. Oğlum adam seni de mi aldı? Çocuk oynuyor bu arada. Patron taşıyor oğlum takımı. <laughs> Pezevenkle alay ediyorlar bak bir de. Üçkağıtçı herifler.
Hiç ateş edemiyorum bu arada. Adamlar çok iyi oynuyor. Helal olsun. Bunlar takımlarmış bak bir de. B evde bu arada. Helal, ilk roundumuzu aldık. beş bin parçalıyor oğlum adamlar bizi. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu serinin devamı da olacak farklı farklı oyunlarda. Eğer bu serinin devam videolarını istiyorsanız like'ınızı esirgemeyin abi. O kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Kardeşinizi mutlu ederseniz çok güzel olur. Ha oynayalım hadi gelin. Bahçeye bakmamız lazım. Bahçe önemli. Arkaladım. Helal.
Planting. Bomb has been planted.
Sızdım bu arada, ben site'dayım. Oğlum görmeden ölüyorum. Bunlar kesin iOS. Bunlar ya çok sağlam oynuyor ya da iOS'lar. Bakalım. Emrecan'la. Bloodlust Enes. G G beş iki. Sonunda Emrecan. Emrecan sonunda. Helal, let's go. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben duyuru yapacaktım, unuttum. Ee, sizin çok güzel vuruşlarınız olduğu videoları bir videoda birleştireceğim ve yorumlayacağım. Eğer kendi vuruşlarınızın videoda gözükmesini istiyorsanız e, açıklama kısmında Discord adresimize gelmeniz lazım. Orada bir kanal açacağım. Oraya attığınız videoları paylaşacağım. Daha doğrusu paylaşmayacağım. Kendim seyredip yorumlayıp kendim seyredip yorumlayıp ee, kanala böyle bir içerik çıkaracağım. Evet, kolsuz ARMLESS.
Evet, üç kişiyi vurdu kolsuz ARMLESS. Öyle yani, böyle bir içerik buldum. Siz de kendi e, havalı vuruşlarınızı videoda yorumlamamı istiyorsanız Discord adresimiz Abi abi Discord adresimize katılıp videonuzu atabilirsiniz. Evet, video çekmeyi unutan bir ARMLESS. Ya comeback attık mı attık. ARMLESS yargı şov. Oy oğlum, adam P doksanla yargı estiriyor bunlar ya. Bak hiç fokus değiller ha. Sırf video olduğu için salıyorlar bu arada. Normalde bence gayet iyi oynuyorlar arkadaşlar. Bluetooth gene aldı A W P'yi ve öldü. Kankam. <laughs> Şükret yerim. Yalnız sekiz vurmuşum lan.
Bu arada ben A V M almadım. İlk ölen benim amına.
Mikrofon açma, ebeni sikerim. Evet, ikinci yerde taktiğimiz şu arkadaşlar. Sayın ARMLESS Crew sakinleri. Taktiğimiz şu. A bahçe rush abi, hiç beklemeyin. A bahçe Allahu Ekber. A bahçe Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bir kişi sesten ayrıldı herhalde. Oğlum ya, sonradan fark ettim. otuz dört vurdum. Solda solda solda. Son adam. Hmm, bakalım arkadaş nerede? Evet, Team ARMLESS comeback atma peşinde. Bakalım atabilecekler mi? Ben B oynuyorum. B iki B iki yapalım, A iki yapalım derken A üç oldu, olsun. Olacağı varmış demek ki, nasip. Adamlar A bu arada. Galiba, emin değilim.
Oğlum bizim takım yok ediyor. Ben burada kaldım böyle. Evet. Uçan pompik. <laughs> Oğlum o var ya bana şimdi ne seviyordur var ya. Sırf videoda ayıp olmaması için bir şey söylemiyor. O ne sövmüştür şimdi bana. <laughs> Bu arada ben iyice try hard'a bağladım ha. A bu arada. Birini öldürdüm. Birini daha öldürdüm. Ez. Bu arada bu videoya gelir mi bilmiyorum. Çünkü bayağıdır video atmadığım için kanal biraz e, A F K olmuş. yetmiş beş like'ınızı alırım yani. O kadar uğraşıyoruz, ediyoruz, toplanıyoruz. yetmiş beş like'ı çok görmeyin. Oğlum bizim takım ne yapıyor? Döndürdük oyunu. E hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım A C. A C versus aslında bu birazcık K S tadında oldu ha bak. Karşı takımdaki herkes Zprot mudur? Okuyamadım adını. O takımın olduğu için K S tadında zevkli bir oyun oldu. Tam tahmin ettiğim gibi abi mid bombalandı. Mid iki var. A A. B mi lan? Evet. Boş flash attım. Evet, ARMLESS playing. Oğlum hiç göremedim bile ya. Çocuğun çok iyi şeyi var. Timingi var. Ya o şey durumlarında oluyor. iOS versus Android'de oluyor o da. Gene de gayet iyi oynuyor yani. Ellerine sağlık. Oğlum bizi taşıyan Boxurt Yiğit. Kanka bizi taşıyor. Ee, abi yanlış silah aldım. Püh.
Bak şimdi buraya bu bomba atacaklarına eminim. İki kişi var midde.
Bunlar var ya, ben alay ediyorlar ha. <laughs> Evet, Bluetooth, A W P ile birlikte. Havlu hareketler, havlu. Evet, birini vuramadı. İki mix ve death. Bluetooth Mapem taşıyor oraya. Bunlar bu arada salıyor ha, bak salıyorlar, P doksan alıyorlar, tekrardan oynuyorlar. Ben oynuyorum, dalmıyorum. Hadi oğlum, göreyim sizi, alırsınız, let's go.
Arkadaşlar takım olduğu için gayet iyi oynuyorlar ve aynı zamanda beni takip etmeleri hoşuma gitti. Takım halinde. Ya tabii yani profesyonel bir oyuncuyu takip etmeleri lazımdı. Yani gayet normal. Bak beni oyalıyor ha. Haydi.
Bir versus bir Armless.
Kardeşim senin eğimin olabilir de benim de üç yıllık deneyimim var. <laughs> Ne haber lan? <laughs> G G. Bakalım hangimiz alacak? dokuz yedi. Hadi oğlum göreyim sizi sonra at. Parçalayın oğlum. Kıs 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 kıs. Ee, videonun başına söylemeyi unuttum. Sunrise Mete'ye, Bozkurt Yiğit'e, Bloodlust Enes'e, Has Kadu'dan Space Emre'ye çok teşekkür ediyorum. Ee, bundan sonra bütün videolarımda göreceğiniz isimler bunlar. Karşı takımda benim takipçilerimden birileriymiş. Discord sunucusunda kendileriyle karşılaştım. Evet, mükemmel eğimimle. Oğlum bu adam buradaydı lan. Hasar da attım ona ben bayağı. C T'den dönmüş olma ihtimali. Tabii ki de yok. Dur bekle bekle, dalma ona. Ben tek miyim? Tek değilim de dalma ona. Nerede adam?
Hareketliyim. Büyüktür sabit aim kardeşim. Elinize sağlık. Gençler, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Açıklamalardan Discord adresimize katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
My lonely way.